3 ülke, 4 şehir, 24 milli takım, 65 maç. Tarihte ilk kez 24 takımla. Kadınlar Avrupa Hentbol Şampiyonası başlıyor.
Mutlu günler diyoruz. 7 metreye hoş geldiniz. Çok özel bir alanda, çok özel bir anı yaşıyoruz aslında. Çünkü tarihi bir an, saatler kaldı. Saatler sonra handbol tarihinde çok çok önemli bir organizasyona dahil olan A Milli Kadın Handbol takımımızı izleyeceğiz ve bunu paylaşmaya çalışacağız TRTSpor Yıldız ekranında. 2024 Avrupa Handbol Şampiyonası'na katılmaya hak kazandılar. Geçmiş aylarda bu mutluluğu da yine yaşamıştık ve artık son hazırlıklarını yapıyorlar. Arka planda Phoenix Arena'da son hazırlıklarını yapan A Milli Kadın Handbol takımımızın o uğraşını da paylaşarak sizlere seslenmeye çalışıyoruz. Bu anı yine en iyi şekilde aktarmaya çalışıyoruz. Yanımızda her zaman olduğu gibi Esra Günder Hocam var. Esra Hocam da çok heyecanlı. Bizim adımıza çok önemli, onlar adına çok önemli. Siz ne hissediyorsunuz hocam?
Evet, öncelikle herkese merhaba diyorum. Gerçekten Macaristan'da büyük bir heyecan yaşıyoruz biz şu anda. Takımla birlikte buradayız. Arkamızda son hazırlıklarını yapan, Avrupa Şampiyonası'na çıkacak olan milli takımımız yer alıyor. Gerçekten heyecanlıyım. Kelimelerin tükendiği noktadayız. İlk müsabakamızı en iyi şekilde geçirmeyi umuyorum.
Peki biz neden buradayız onu da paylaşalım. Sizler için bantlar hazırladık. Bu özel ana dair özel notlarımız ve tabii ki sizlere de aktarmaya çalışacağımız bilgilerimiz var. Öncelikle biz ön haberimizi izleyelim ve sonrasında devam edelim.
2024 Avrupa Kadınlar Hentbol Şampiyonası'nda heyecan başlıyor. Macaristan, İsviçre ve Avusturya'nın ev sahipliğinde yapılacak organizasyon öncesi nefesler tutuldu. Türkiye tarihinde ilk kez kıtanın en önemli buluşmasında sahneye çıkacak. A grubunda yer alan Ay Yıldızlılar Macaristan, Kuzey Makedonya ve İsveç'te karşı karşıya gelecek. Kadın hentbol milli takımımız turnuvanın açılış maçında ev sahibi Macaristan'la Debrecen'de kozlarını paylaşacak. Phoenix Arena'da 20'de başlayacak mücadele TRTSpor Yıldız'dan canlı yayınlanacak. İlk kez 24 ülkenin katılımıyla düzenlenen şampiyonada 6 grupta 4'er takım yer alıyor.
Gruplarını ilk iki sırada tamamlayan 12 ekip iki gruba ayrılarak tek devreli lig usulü mücadele edecek. Ardından grup birinci ve ikincileri çapraz eşleşmeyle yarı finalde kozlarını paylaşacak. Grup üçüncüleri ise beşincilik maçında karşı karşıya gelecek. Final haftasını Avusturya'nın başkenti Viyana ev sahipliği yapacak. Kadınlar hentbolda Avrupa'nın en büyüğü 15 Aralık Pazar günü oynanacak şampiyonluk maçıyla belli olacak.
Üç benzersiz ülke. Görkemli sıra dağlar ve kudretli nehirlerle birbirine bağlı. Her biri kendine özgü kültürel kimliğe, tarihe, karaktere ve özelliklere sahip. 2024'te hepsi bir araya gelecek ve bizlere EHF Euro 2024'ü sunacaklar. Avusturya'nın kalitesi, Macaristan'ın tutkusu, İsviçre'nin pozisyon yeteneği birleşecek. Avrupa hentbolunun en iyisini sunacak. Euro 2024, 24 takımlı ilk turnuva. 3 ülke, 4 şehir, ortak bir amaç. Birlik ruhunu yakalamak, keşfetmek, özveride bulunmak. Innsbruck, Debrecen, Basel ve Viyana'yı keşfetmek. Takım çalışmasını, başarıyı, hentbolu keşfetmek.
Evet, Macaristan'da artık son hazırlıklar yapılıyor ama buraya gelene kadar çok uzun soluklu bir mesai yürüttü A Milli Kadın Hentbol takımımız. Hangi rakiplerle, hangi aşamalardan geçildi? Kısaca ondan da bahsedelim.
A Milli Kadın Hentbol takımımız 2024 Avrupa Hentbol Şampiyonası eleme grubu mücadelesinde Balkan ülkelerinin köklü hentbol ekolleriyle boy gösterdi. Ay Yıldızlı ekibimiz Karadağ, Sırbistan ve Bulgaristan'la 6. grupta mücadele etti.
Milliler ilk kez 24 takımla düzenlenecek Avrupa Şampiyonası'na katılmak için 6 maçta varını yoğunu ortaya koydu. Gruptaki ilk rakibimiz 2012'de Avrupa'nın zirvesine çıkan ve son şampiyonada 3. basamakta kendine yer bulan Karadağ oldu. Podgorica'da oynanan mücadelenin ilk yarısını 16-14 üstün kapatan Karadağ, soyunma odası dönüşü de milli takıma geri dönüş şansı vermedi. 39-23'lük farklı skorla Karadağ deplasmanından eli boş dönen A Milli Kadın Hentbol takımımız 4 gün sonra Ankara'da Sırbistan'ı ağırladı. Bu karşılaşmaya da etkili başlayan milli takım devreye 18-16 önde girdi. İkinci yarıda da aynı tempoyu devam ettiren milliler son 7 dakikaya 26-24 önde girmeyi başardı. Son anlarda gol bulmakta zorlanan Ay Yıldızlılar geri düşse de maçı bırakmadı. Bitime 15 saniye kala beraberliği sağlayan gol Aslı İskit Çalışkan'dan geldi. Atılan bu son golün tarihi bir dönüm noktası olduğunu ve hanemize yazdığımız bir puanın bize Euro 2024 bileti kazandıracağını o an kimse bilmiyordu.
Şu an gerçekten Sırbistan zaten dünya ve Avrupa handbolünde çok önemli bir takım. Şampiyonlukları, yani madalyaları olan bir takım. Onlarla berabere kalmamız bizim için büyük bir başarı, öyle söyleyeyim. Çünkü tarihimizde ilk defa bugün Sırbistan'ı evimizde yenebilirdik. Elimizden kaçırdık diyelim. Önümüzdeki maçlara bakacağız.
Sonraki iki maçında grubun zayıf halkası Bulgaristan karşısında beklendiği gibi baskılı oynayan milliler deplasmandan 30-24'lük galibiyetle döndü. Ankara'da çıtayı ve farkı daha da yükseğe taşıyan Ay Yıldızlı ekibimiz 38-13'lük skorla 2'de 2 yapıp puanını 5'e çıkardı. 2024 baharında gözünü daha da yükseğe, son Avrupa üçüncüsü Karadağ'dan alınacak puanlara çeviren A Milli Kadın Hentbol takımımız bunun hiç de boş bir beklenti olmadığını Rize'de ortaya koyduğu mücadeleyle gösterdi. Maçın ilk devresini 15-14 önde tamamlayan A Milliler, soyunma odası dönüşü farkı yeniden 3'e çıkarmayı başardı. Kalan sürede oyunun kontrolünü rakibine kaptıran milli takım, son bölümde skora ortak olmak istese de bu çaba puan için yeterli olmadı. 30-28'lik galibiyetle rakip Karadağ grup liderliğini garantilerken, A milli takımdaysa galibiyeti ve Euro 2024'e doğrudan katılım biletini kaçırmanın üzüntüsü hakimdi. Eleme grubunun son maçında Sırbistan'a konuk olan milliler istediği skoru alamasa da diğer gruplardan gelen güzel haberler aldı. Ay Yıldızlı ekibimiz en iyi grup üçüncüleri arasında zirvede yer buldu. Milliler Ankara'da Sırbistan'dan aldığı altın değerindeki bir puanla
Evet, Sırbistan maçı çok kritikti ve Ankara'da alınan o beraberliğin ardından o yol açıldı. 2024 yolunda bizim için çok önemli bir aşama geçildi ve artık saatler kaldı demiştik. Bu saatlerin ardından kimlerle karşı karşıya geleceğiz? Açılışı ev sahibi Macaristan'la yapacağız. Daha farklı rakiplerimiz olacak. Dilerseniz onunla ilgili hazırladığımız bandı izleyelim.
2024 Kadınlar Avrupa Hentbol Şampiyonası'nın 3 ev sahibi ülkesinden biri olan Macaristan, kadın hentbolunun özellikle kulüpler düzeyinde en önemli merkezlerinden biri olarak dikkat çekiyor. EHF Kadınlar Şampiyonlar Ligi'ne damga vuran Macar takımları son 10 kupanın 7'sini ülkelerine götürerek büyük bir başarıya ulaştı. 2022-2023 sezonunda Ferencvaros Kupayı müzesine koyarken, efsane Győri Eto 2013'ten bu yana toplam 6 kez Avrupa'nın zirvesine çıkarak kırılması zor bir rekora imza attı. Kulüpler düzeyinde bu kadar üst düzey takımları barındıran Macaristan, milli takımlardaysa özellikle 2000'li yıllarda finallerin uzağında bir görüntü çizdi. Macaristan Kadın Milli Takımı 24 kez dünya, 15 kez de Avrupa Şampiyonası'nda boy gösterdi.
Hungary, Kuczora this time around.
1965'te dünya, 2000 yılında da Avrupa'da kürsünün zirvesine çıkarak tarihinin en önemli başarılarına ulaştı.
Sako has the whole crowd behind her, but she can't thwart that one.
Öte yandan Macarlar 1971, 1975, 1978 ve 2005 Dünya Şampiyonalarının yanı sıra 1998, 2004 ve 2012 Avrupa Şampiyonalarında üçüncülük elde etti. Macarlar 1957, 1982, 1995 ve 2003 Dünya Şampiyonaları finallerini ise kaybetti. 8 kez olimpiyat heyecanına ortak olan Macar kadın hentbol takımı 2000 Sydney'de de gümüş madalyayı boynuna taktı. 1976 ve 1996'da ise bronz madalya sevinci yaşadı. Son olimpiyat organizasyonu Paris 2024'te de boy gösteren Macarlar 6. basamakta yer bularak kürsünün birkaç adım uzağında kaldı. Uluslararası şampiyonalarda elde ettikleri deneyim ve kadrosunda bireysel yetenekleriyle öne çıkan oyuncular barındıran Macaristan önemli bir rakip olarak dikkat çekiyor. Tabii ki ev sahibi olmanın verdiği avantajla taraftar desteğini arkasına alacak Macaristan, kupanın iddialı takımları arasında yer alıyor. A Milli Kadın Hentbol takımımızın Avrupa Şampiyonası'nda karşılaşacağı ikinci rakibi Kuzey Makedonya, hentbol branşına kazandırdığı bireysel yetenekler ve Avrupa kupalarında adından söz ettiren takımlarıyla dikkat çekiyor. Kadın milli takımlar düzeyinde daha önce 5 kez Dünya Şampiyonası ve 6 kez de Avrupa Şampiyonası sahnesinde boy gösteren Kuzey Makedonya, 7. basamaktan yukarısına adım atamadı. İspanya'nın liderliği bırakmadığı eleme grubunda Litvanya ve Azerbaycan karşısında aldığı galibiyetlerle Euro 2024 biletini alan Makedonların kadrosunda tanıdık isimler bulunuyor. Daha önce Konyaaltı Belediye formasıyla Süper Lig'de top koşturan Ivana Gakidova ve Elena Georgievska, Kuzey Makedonya milli takımının başarısı için ter döküyor. Hentbol, İskandinav Yarımadası'nda tartışmasız en çok izlenen salon sporu olarak dikkat çekiyor. İsveç de bu branşın en önemli temsilcilerinden biri. Avrupa Şampiyonası grup mücadelesinde son rakibimiz olan İsveç Kadın Hentbol Milli Takımı tarihinde 12 kez Dünya Şampiyonası, 13 kez de Avrupa Şampiyonası'nda kupa yarışına girerken kürsünün zirvesine çıkmayı başaramadı.
2010'da kıtanın en büyüğü olmaya çok yaklaşan İsveç, finalde Norveç'e kaybederken 4 yıl sonra 2014'te Karadağ'ı yenerek bronz madalyayla teselli buldu. Dünya ve olimpiyat heyecanında sürekli kaybedilen bronz madalyalar İsveç için hayal kırıklığı ve travma olarak kayıtlara geçti. Rakibimiz İsveç, 2017 Dünya Kupası 3. basamağını Hollanda'ya, 2020 Olimpiyat bronz madalyasını Norveç'e, 2023 Dünya ve 2024 Olimpiyat üçüncülüğünü ise Danimarka'ya kaptırdı.
Evet, rakiplerimiz de bu şekilde. Macaristan ilk rakibimiz olacak ve sonrasında Kuzey Makedonya, ardından İsveç'le grup aşaması son bulacak. Tabii adımızı bu grupta ilk ikiye yazdırmak adına çok ciddi rakipler, çok dişli rakipler var.
Evet.
Sizden de yorum almak istiyorum.
Öncelikle Macaristan ev sahibi. Büyük, güçlü bir takım olduğunu biliyoruz Macaristan'ın. İsveç handbolde söz sahibi, ekol bir ülke handbolde. Ve Türkiye, biz bunların içinde direncimiz, hırsımız, hedefimiz, hayalimiz olan bir takım ve de Kuzey Makedonya. İnşallah alacağımız puan ya da puanlarla bu gruptan çıkıp Avrupa Şampiyonası'nda daha büyük bir gövde gösterisine katılmak istiyoruz Türkiye olarak. Dediğim gibi bizim de hırsımız, hedeflerimiz ve hayallerimiz var ve bunlar için de bu arkamda gördüğünüz kızlara güvenimiz sonsuz. Başarılar diliyorum şimdiden ve biz onların her zaman yanındayız.
Hocam gerçekten saatler kaldı dedik ama yani sonuçta ev sahibi olmanın avantajı Macarlar önemli bir hazırlık yapıyorlar ve bizim öncelikle o direnci kırmamız gerekiyor anladığım kadarıyla. Ne dersiniz?
Evet, ilk maç Macaristan'la olduğu için öncelikle onların direncini kırıp elimizden geldiğince iyi savunma yapıp Türklerin gücünü geçmişten itibaren tarihimizde gösterdiğimiz gibi inşallah yarın da gösterip onlara bir Türk takımın neler yapabileceğini, başarabileceğini göstereceğimizi tahmin ediyorum. Buradan çıkan sonuçla da ikinci güne daha moral ve motivasyonumuz yüksek bir şekilde başlayacağımızı düşünüyorum. Ya ilk defa sporculukta yapamadığım bir şeyi şu anda onları izleyerek, onların yanında olarak katılıp ve bu ana şahitlik yapmak için sabırsızlanıyorum açıkçası. Çünkü biz Türkler böyle başarılara her zaman ihtiyacımız var. Her zaman bununla ilgili çalışmalarımız, hedefimiz, dediğim gibi inancımız yüksek. O yüzden yapabileceğimize de güveniyorum. Kızlara güveniyorum, ekibe güveniyorum. Yanımızdasınız, sizlere güveniyorum. İnşallah hep birlikte buradan mutlu bir şekilde Türkiye'ye döneceğiz.
Umarız hocam. Tam da dediğiniz gibi bizler geçmişe dair neler yaptık? Bundan önceki başarılarımız ya da en azından yapmaya çalıştığımız, o aşmaya çalıştığımız noktayı nasıl bir şekilde zorladık onu da izleyelim. Yani geçmiş yıllarda milli takım, özellikle kadın handbol milli takımımız hangi aşamalardan geldi? Playoff'larda hangi hayal kırıklıkları yaşandı? Onu da izleyelim. Sonrasında devam edelim yeni metreye.
Handbolda A milli takımlar düzeyinde çıkılacak en önemli sahneye saatler kala heyecan dorukta. Milli takımlarımız geçmişten bugüne dünya ve Avrupa şampiyonalarına katılma yolunda çok çaba sarf etti, ter akıttı, önelemeler oynadı. Grup aşamalarında galibiyetler alındı. Playoff kapılarından dönüldü ve nihayet Ay Yıldızlılar Kadınlar Avrupa Handbol Şampiyonası'na adını yazdırmayı başardı. Bu aşamaya gelene kadar kıl payı kaçan başarılar ve hayal kırıklıkları unutulmazlar arasına girdi. Yakın tarihe düşen notlar hala hafızalarda. 2013 Dünya Şampiyonası yolunda playoff oynamaya hak kazanan A Milliler, Danimarka'ya iki maçta da boyun eğerek turnuvanın kapısından döndü. Handbolun prensesleri 2007 ve 2011 Dünya Şampiyonası'nda da playoff biletlerini sırasıyla Hollanda ve İspanya'ya kaptırdı. 2006 Avrupa Şampiyonası'na dahil olmak için yine bir başka büyük handbol ülkesiyle kozlarını paylaştı. Fransa gibi bir deve deplasmanda ders veren milliler ilk maçta galibiyetin eşiğinden döndü. Ay Yıldızlılar 29-29'luk beraberliğe razı oldu. Adana'da oynanan rövanşı kazanan Fransızlar boyunlarına bronz madalya takacakları Avrupa Şampiyonası'nda İsveç'in yolunu tuttu. A Milli Kadın Handbol takımımız böyle bir organizasyona katılmak için tam 18 yıl beklemek zorunda kaldı. 2000, 2002 ve 2004 Avrupa Şampiyonası eleme gruplarını aşan handbolcularımız playoff'taki rakiplerine üstünlük kuramayınca hep aynı kaderi yaşadı. 2003 Dünya Şampiyonası son biletini almak için Romanya ile eşleşen milli takım rakibine iki maçta da yenildi ve bu dönemde de büyük organizasyon yaşama hasretini dindirmeyi başaramadı. Son 20 yıllık süreçte bu hayal kırıklıkları kayıtlara geçerken 2009 Pescara'da düzenlenen Akdeniz oyunlarında finale adını yazdıran millilerimiz gümüş madalyayı boynuna taktı. Bakü'de gerçekleştirilen 2017 İslami Dayanışma Oyunlarında finale kalan A Milli Kadın Handbol takımı 2021 Konya'da kürsünün zirvesine çıkarak bize büyük bir gurur yaşattı. Şimdi artık kıtanın en önemli buluşmasında ve Avrupa Handbol Şampiyonası'nda sahneye çıkma zamanı. A Milli Kadın Handbol takımımız tarihinde yeni bir sayfa açacak ve atacağı bu ilk adımda
Evet, geçmiş yıllara dair notlar bu şekildeydi. Aslında bu 20-25 yıla dair çok önemli hayal kırıklıkları yaşandı. Playoff'ların kapısından dönüldü. Önemli organizasyonlar kıl payı kaçtı ve artık nihayet bizim için saatler kaldı. Tabii bu hayal kırıklıklarının yaşanmasından önce de bu federasyonun kurulmasıyla beraber çok uzun soluklu mesai var. O mesainin önemli parçalarından biri de şimdi yanımızda handbolumuzun ilk milli oyuncularından, hatta sol oyun kurucu mevkiin ilk milli oyuncusu Zeynur Pehlivan'la birlikteyiz. Hocam, arka plandaki kızlarla konuşmuşsunuzdur muhakkak ve öncesinde neler yaşıyorlar ya da ne hissediyorlar onu çok iyi biliyorsunuz. Siz ne hissediyorsunuz?
Ben de neredeyse onlar gibi aynı duygular içerisindeyim. Çünkü ben de ilk Almanya ile başlayan serüven, daha sonra Haskova ile başlayan serüveni ilk tanık olan insanlardanım. Bizler diyorum ya handbolu başlatan insanlarız. Yani handbolu başlatan antrenörler. Ama şimdi bunlar Avrupa Şampiyonası'nın serüvenini başlatan insanlar. Ya bu çocuklarla o yüzden gurur duyuyoruz. Bu takımla, bu yönetimle gurur duyuyoruz. Biz şimdi ellerim, ayaklarım, sesim titriyor Onur Bey. <laughs> Gerçekten. Bugün saatler sonra oynanacak maçta da aynı duygular içinde olacağım. Ama kim bilir kızlarımız hangi duygular içerisinde. Bugün ne olursa olsun, sonuç ne olursa olsun biz onlarla gurur duyuyor olacağız. Lütfen handbolu takip etmeye devam etsinler.
Çok teşekkürler hocam. Yani o kızlar adına tabii onların gözünden bakabilecek insanlardan birisiniz. Ne hissediyorlar şu an acaba?
Macaristan karşısında neler yapacaklarını, karşısındaki oyuncuyu neler yapacaklarını, ilk golü kimin atacağını, nasıl bir sonuç elde edeceklerini, nasıl bir atmosferde oynayacaklarını düşünüyorlardır.
Biz de çok merakla bekliyoruz.
Yani gerçekten yani bu duygular anlatılmaz, yaşanır dediğim gibi. Onlara büyük güvenimiz var. Onlarla gurur duyuyoruz.
Çok teşekkürler hocam.
Rica ederim.
Ağzınıza sağlık. Umarız ilerleyen günlerde yine konuşacağız. Tabii biz de bir kliple devam edelim dilerseniz. Bir handbolcu küçük bir genç kızın milli takıma uzanan hikayesini kısaca paylaşalım.
I remember watching handball with my parents. We supported our team and celebrated every victory.
Yeah! Super. Yeah. Nice shot.
One day, I told myself, I want to be part of this team. At the beginning, it was not easy, but my parents had my back, and soon I took my first steps. But as I got older, I thought I might miss out on something. But my friends had my back, and I realized I was on the right path again. I worked hard, gave it my all, had my ups and my downs, but my teammates had my back, and they helped me back on track again. Now I'm here. I've made it. I've become part of the team. I can say I've caught the spirit, but one question remains.
Do you have my back?
Evet, genç bir handbolcunun milli takıma uzanan yolu bu şekildeydi ve gerçekten artık bizim kızlarımız adına da çok az bir süre kaldı. Heyecan dorukta dediğimiz gibi. Ve kaderin cilvesi aslında belki de Avrupa mesaisine ilk kez burada, bu kentte, Debrecen'de adım atan ve Anadolu Üniversitesi'nin kuruluşundan bu yana şu anda antrenör olarak da yine emek sarf eden eski milli handbolcularımızdan ve milli takımın eski kalecilerinden Şenay Kabadayı hocam yanımızda. Hocam hoş geldiniz. Sizin de duygularınızı almak isteriz.
Çok heyecanlıyız. Gerçekten bir ilki yaşayacağız. Tarihi bir atmosfer olacak burası bizim. Saatler kaldı. Çocukların heyecanı çok yüksek. Benim için çok daha farklı bir anlam içeriyor burası. Debrecen benim kulüplü olarak ilk Avrupa Kupası oynadığım yer olarak benim için çok önemi vardır. Hiç unutmam burada oynadığım Avrupa Kupası maçını. Çünkü kulüpler düzeyinde bizi ilk kez Avrupa Kupası'na katılma hakkı elde etmiştik ve ilk rakibimiz de Debrecen olmuştu. O zaman bir ilki yaşadık. Şimdi de bir ilki yaşıyorum. Avrupa Şampiyonası milli takımlar düzeyinde ilk burada oynanıyor. Bir şeylerin işareti olabilir, başlangıçların işareti olabilir diye düşünüyorum. O günden bugüne biz kulüp olarak 30 yıl bir mesafe kat ettik. Milli takımımız da işte inşallah bundan sonra Avrupa Şampiyonalarında hiç aralıksız devam etme şansını yakalar diye düşünüyorum.
Umarız hocam. Ben bir Nürnberg maçı hatırlıyorum.
Evet.
Sizin Avrupa'da ilk adım attınız ve çeyrek final görmüş Anadolu Üniversitesi takımında önemli başarıla imza atmış bir isim olarak.
Evet. Evet, evet. O zamanki kadromuz çok güzeldi. Evet.
İnşallah o günleri tekrar yaşar ve inşallah handbolumuzda dediğiniz gibi önemli bir dönüm noktası bizler de geçer ve bunu paylaşırız.
Avrupa'da. Evet. Evet.
Hocam çok teşekkür ederiz. Gerçekten tarihi bir an ve bizim adımıza da artık saatler kaldı. Dilerseniz Debrecen kentiyle alakalı izlenimleri paylaşalım.
A Milli Kadın Handbol takımımız tarihinde ilk kez Avrupa Şampiyonası'nda mücadele edecek. Organizasyona Macaristan'ın Debrecen kenti ev sahipliği yapıyor. Debrecen, tarihi ve modern öğelerin büyüleyici bir karışımı. Gelin hep birlikte şehri tanıyalım. Debrecen'in en önemli merkezi Koşu Meydanı. Burası adeta kentin kalbi konumunda. Konserler, özel günlerdeki etkinlikler, kutlamalar ve festivaller bu meydanda yapılıyor.
Ve son durağımız Phoenix Arena. A Milli Kadın Handbol takımımız Avrupa Şampiyonası'ndaki grup maçlarını 8500 kişilik bu salonda oynayacak. Burası Avrupa Şampiyonası'nın ardından 2027'de Dünya Şampiyonası'na da ev sahipliği yapacak.
Evet, ekibimizin Debrecen izlenimleri de bu şekildeydi ve bizler yine bir haftalık bir süre boyunca burada milli takımımızı takip edeceğiz. Ve öncelikle saatler sonra Macaristan karşısında, sonra Kuzey Makedonya karşısında ve son olarak grup mücadelesinde İsveç karşısında galibiyet arayacağız. Ve Phoenix Arena'da sizlere TRTSpor Yıldız ekranında da o güzel mücadeleyi paylaşmaya çalışacağız. Esra Hocam'la beraber artık veda vakti geldi. Esra Günder'den son notları ve artık ne hissediyoruz onu almak istiyorum.
Elimizden gelen en iyi mücadeleyi sergileyeceğiz ev sahibi Macaristan'a karşı. Haftaya Mert Güven hocamızla birlikte ona da buradan <laughs> selamlarımızı iletelim.
Bakın.
İstatistiklerimizle şov yapacağımızı düşünüyorum.
İnşallah.
İnşallah bu gruptan çıkacağız ve Türkiye'de bir ilki başaran kızlarımızla birlikte biz de bu ana tanıklık edeceğiz.
Çok teşekkürler hocam.
Ben teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık.
Sizin de.
Başarılar dilerim. Ve artık veda vakti. Bizim adımıza bugünlük veda vakti. Gelecek hafta güzel notlarla paylaşmak ve karşılaşmak. Yeniden sizlerle buluşmak istiyoruz. Ve yine aynı şekilde organizasyonun şarkısıyla, Opus'un o muhteşem müziğiyle, şarkısıyla sizlere veda ediyoruz. Gelecek hafta güzel haberlerle görüşmeyi umuyoruz. Hoşçakalınız.
Everybody, and I say everybody, sing.